Verdim ateşe. Şu ileriden alacaksın eşya. Yürü. Buraya çalışmaya gelen var mı? Alo. Alo. Git çalış ulan. Durun, sessiz olalım. Sessiz olalım. Avcı uyanmasın, sessiz olalım. Yangın var. Köylüler, yangın var. Hepiniz tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft Yogbox'un yeni bir bölümüyle daha sizlerle birlikteyim. En son hatırlıyorsanız arkadaşlar buraya bir hayvan çiftliği yapmıştık. Ben de video dışında buraya birkaç tavuk koydum. Buraya birkaç koyun koydum. Buraya da birkaç inek koydum arkadaşlar. Bunları nasıl koydum? Vallahi hiç yalan söylemeyeceğim. Çünkü yapmamızın imkanı yoktu. Yani diğer yerlerden getirip koymamızın imkanı yoktu. Çünkü bizim köylüler sağ olsun öldürüyorlar arkadaşlar bunları. O yüzden buradan, yani game mode sayılır. Buradan aldım arkadaşlar birkaç tanesini. Hani fazla almadım. Zaten bunları çiftleştirerek çoğaltırız. Zaten şu anda da videoda da yapacağım. Bunları bayağı bir çoğaltırız arkadaşlar. Bu kadar almış olduk game mode'dan. Çünkü dediğim gibi o köylüler yüzünden bunları getirmemin imkanı yoktu. Öldürüyorlar. Vallahi öldürüyorlar. Diğer türlü yapamazdık hayvan çiftliği hiçbir şekilde. Şimdi bu bölümde arkadaşlar neler yapacağız? Bayağı bir şey yapacağız yine. Aklımda güzel şeyler var. Bu arada aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Minecraft Yogbox'un devamını istiyorsanız eğer ve yorumlarınızı da bekliyorum. Desteklerinizi bekliyorum. Artık arkadaşlar bir gelişelim. Bütün evlere, bütün evleri geliştireceğim arkadaşlar. Artık tahta ev kalmasın. Durun, sessiz olalım, sessiz olalım. Avcı uyanmasın, sessiz olalım. Artık tahta evimiz kalmasın yani, gelişmiş bir köyüz. Köy binamızı da geliştirelim hatta. Artık her şey yavaştan son seviyeye gelsin. Oyunu tamamen bitirelim, anladınız mı? Yapa... Bunlar hala yapmamışlar. İnşaatçı buraya kadar gelmiyor galiba. O zaman ne yapalım biliyor musunuz arkadaşlar? İki tane inşaatçımız var ya. Bir tanesini kıralım, yok edelim bir tanesini. İnşaatçılardan birini ta orada bir yere alalım. Şunu kıralım. Of, burada da bir ton eşya var. Şöyle yapalım o zaman. Kendi eşyalarımı hemen boşaltıyorum. Çıkılın. Şu eşyalarımı boşaltacağım. Nereye? Hadi buraya boşalt gitsin. Dur, odunları şöyle koy. Odunla ilgili şeyleri buraya koy. Bunları böyle koy. Her şeyi boşalt gitsin. Küreği al. Sen git. Sen dur. Sen de dur. Oha lan. Çeşit çeşit şeyimiz var. Bütün envanterimiz doldu aşağı kısmı. Şimdi şunu bir kıralım. Aynen. Her şeyi de aldım. Son evi de yok edelim. Allah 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 Allah. Yok et, yok et, yok et. Bu evi komple baştan aşağı yok edelim arkadaşlar. Kırıl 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 kırıl. Baştan sona yok olsun. Şunları böyle kır. Yapacak bir şey yok. Aynen. Lan yok olsanıza. Tamam, şunları da şöyle al hemen hızlıca. Başka da bir şey kalmıyor herhalde.
Bunları da elle kırıvereyim ya, bir şey olmaz. Aa, şu yukarıdaki kalmış. Onu nasıl alacağım? Hemen şöyle odunla çıkayım. Dur, oradan çıkılmıyor. Böyle çıktım. Kırıl lan. Dur, bunu tek tek kıracağız ya. Şöyle hemen tek tek kırayım. Sonra in aşağıya. Tamamdır. Yerim mi kalmadı? Aynen, yerim kalmamış. Neyse alırız, sıkıntı yok. Hemen şuraları da şöyle düzelt. Kalmasın, hiç kalmasın ya. Düzeltmiş olalım. Hatta bir fıtı fıtı yapalım hemen. Fıtı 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 fıtı. Tamam, şu anda toprağım yok. O yüzden e, burası böyle kalsın. Ben bunu video dışında şey yaparım artık. Hatta durun ya. Şöyle yapalım. Allah Allah. Köpekler saldırın lan. Lan o köpekler öldürür, çok güçlü o. Oğullarım çıkın, ben hallederim oğullarım. Size bir şey olmasın, çıkın. Ya çıkın. Köpekler öldürür o. Köpekler, oh be, köpek o çok güçlü ya, sizi öldürür, kıyamam ben. Siz babanıza saldırdı diye hemen saldırdınız mı? Kurban olurum size. Hemen yatıyorum, uyuyalım da bir şunlardan kurtulalım. Etraf iyice dolmasın çünkü. Sıkıntı yoksa. Yapacak bir şey yok. Evet dur. Şu eşyaları hemen chest'e koy. Koy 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 koy. Ne düştü? Ulan kurt adam varmış bak burada, bunu öldürelim. Sen madene aynen. Bunları böyle koy. Hadi bunları da koy. Neyse koyuyorum ya şimdilik. Hiç uğraşamayacağım. Tamam. Builder'ımızı da buraya alalım. Builder'ı çünkü oraya koyacağım. Hatta hemen bir gideyim koyayım da bir an önce Builder gitsin orada yerini kapsın. Birisi Builder olsun acaba. Gelsin burada, nerede olsun? Aynen böyle koydum. Build house. Buraya gelirler herhalde diye düşünüyorum inşallah. Buradakilere kimse gelmemiş mi bu arada? Çok mu uzak? Acaba buraya birisi gelip köy şey yapacak mı? Builder olacak mı? Bakıyorum şu anda gelen var mı? Yok. Aha gidiyor. Aynen gidiyor. Lan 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 lan. Git lan. Heh. Aynen bu builder olacak galiba şu an. Ama acaba yeterince fazla ev yaptık mı ya? Şu anda onu bilemedim. Yoksa evleri daha çoğaltsak mı? Aa tamam, inşaatçı oldu valla. Hemen buna kendi evini büyütsün. üç silver coins mi?
Ne diyorsun lan?
E bu burada kaldı eşyalar acaba göremeyecek mi? Lan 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 lan. Bir şey diyeceğim, bu çok uzak oldu. Sen gel. Sen gel gel sen. O çok uzak oldu arkadaşlar. O bayağı uzak oldu. Şöyle yapalım. Burada bir yerde olsun. Şurada bir yerde olsun. O bayağı uzak kaldı. Sıkıntı. Aynen. Burası olsun. Build house diyelim. Tamam. Buradan galiba eşyaları görür diye düşünüyorum inşallah. Bir gelsin hemen alsın. Ol bakalım inşaatçı burada. Oldun mu?
E hadi bakayım devam et. Bak şu ileriden alacaksın eşya. Yürü. Şunu itekleyeyim oraya doğru biraz.
Adam öldü.
Git lan. Yürü. sekiz canı kaldı. Yürü. Yürü. Yok neyse bakayım bu belki çalışır. Orada hemen toprağımız var mı? Toprak alalım. Bu nereye yapıyor acaba? Hiç bilmiyorum nereye yapıyor. Toprağımız var mı toprağımız? Toprak.
Toprağımız yok.
Dur şuradakileri hemen alalım. Aynen şunları topla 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 topla. Topla topla topla. Hadi şuradakileri de toplayalım. Sonra buradan hop çık. Aha bunlar nasıl toprağa dönüştü lan? Oha toprağa dönüşmüşler. Onların hepsi kumdu. Oha içeriden bazıları da dönüşmüş. Bu arada ben bunları video dışında arada bir topluyorum. Çok nadir de olsa bakın bu kadar şeker kamışımız olmuş arkadaşlar. Ama çok nadir topluyorum ya. Harbiden nadir topluyorum yani. Sen onları ver bakayım. Koy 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 koy. Şöyle doldurayım. Aynen her şeyi koy şöyle ya. İyi bayağı taş maş her şeyimiz var arkadaşlar ya. Güzel sistem kurduk. Gerçekten herkes gerekli olan her şeyi kasıyor. Hani bayağıdır taş top şey to, e, taş odun falan hiç kasmadık bayağıdır yani. Şimdi bunu geliştire bastım. Bunu geliştire bastım. Bunu geliştire bastık mı? Çıkın lan. Bunu da basmışız. Bunu bastım mı? Bunu basmamışım. Bak bunu da basayım hemen. Bu yürümüyor ya. Vallahi yürümüyor. Ben anlamadım. Niye yürümüyorsun? Aha öldü. Neyse bakayım oraya gider belki tekrardan birisi. O çalışır belki. Siz ne yapıyorsunuz lan? Buraya ne yaptınız siz? Ne yeri burası? Aha. Aa, çiğ domuz pirzolası. Pirzolaları burada taşıyacaklar demek ki. Ama altı tane ya. altı tane de yapmazsın. Bu evin dibine yaptıkları yer neresiydi? Heh, burası. Buraya ne yaptınız acaba? Burası ne? Hani ne koyuyorsunuz buraya? İyi benim işime yarayacak hiçbir şey yok burada. Ben ne anladım bu işten? Vallahi olmaz. Bunların yünlerine bizimki çöküyor ya. O olay çok iyi ya. İnanılmaz iyi olay. O olay bizi çok rahatlattı. İnanılmaz rahatlattı. Bakayım ne kadar yünleri olmuş. Oo, bizimkiler burada odun ihtiyacı olunca da alır. Yün ihtiyacı olunca da alır. Tertemiz arkadaşlar. Çok güzel oldu o olay. Bunlar kasıp dursunlar. Hem odun hem yün. Siz de eğer oynuyorsanız böyle bir köye yakın yapabilirsiniz. Bakın o açıdan mükemmel. Burası son seviye mi? Ona bakmak istiyorum. Aynen. Galiba burası son seviye. Evet. Burası harbiden son seviye. Buradan şöyle yapacağız. Aynen şu paraları bir alayım. Ne kadar para geldi? Bu kadar para gelmiş. Sonra on, yirmi. Bunu bir arttır. Bunu otuz yap, tamam mı? Bunu elli yap. Artık birazcık zam gelsin ya. Bunu on yap. Bunu, bunu yirmi yap. Bunu hatta otuz beş yap.
Bunu da elli beş yap. Aynen, zam gelsin artık lütfen. Lütfen yani. Lütfen yani. Ucuza ucuza oturuyorsunuz valla. Tamam. Yalnız belediye binamız harbiden son seviye olmuş. Ben bunun farkında değildim önceki bölümlerde. Evet be. Belediye binamız son seviye. En zor şeyi yapmışız yani. Şu taşlara da hemen build diyeyim. Bunlar da gelişsin. Hoppala. Buradan zıplayalım. Buna build diyelim.
I serve.
Buna da build desek mi? Bu son seviye değil büyük ihtimal. Son seviye mi bu? Değil. Buna da build dedim. Bakalım son seviye olsun bu da. Bir bakalım nasıl olacak son seviye ev. Köylülerin evi. Bayağı güzel olur diye düşünüyorum. Sonra şu köpeklerimi bir hemen çiftleştireceğim. Daha fazla köpeğimiz olsun. Dur, hepiniz bir kalkın. Aynen. Gelin gelin buraya. Aynen. Siz öpüşün bakalım. <laughs> Sen gel. Başka hani? Heh, tamam onlar da. Güzel. Köpekleri bayağı çoğalttık arkadaşlar. Bir sürü köpeğimiz oldu ya. Şşt, yavru gel buraya. Sen yiyor musun? Ye sen de ye. Gelin buraya. Çocuklar gelin buraya. Gelin buraya. Gelin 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 gelin. Evin içinde oturacaksınız. Gelin. Heh. Oturun oturun otur otur. Dışarıda kaldı mı? Bak sen gel buraya. Dışarıda kalmışsın, olmaz. Otur bakayım. Tamam. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane köpeğimiz oldu arkadaşlar. Çok güzel. Ve büyüdüklerinde yine çiftleştiririz. dokuz tane köpeğimiz olmuş olacak. Bayağı çoğaltırız böyle ya gittikçe. Sonra şimdi buğday nerede? Buradan buğday al. Tohum al. Başka bayağı buğday gerekiyor galiba. Buğday çok vardı. Buğday neredeydi buğdaylar? Ha, buğdaylar şeyde olabilir. Neydi o onun adı? Şunlarla bu arada kılıç yapmayı deneyeceğim. Kılıç işte kazma yapmayı falan deneyeceğim. Onu da bir deneyelim. Çubuğumuz var mı bir yerde ya? Çubuk. Çubuk yokmuş. Ulan çubukları ne kadar çok harcıyoruz. Hemen bam bam. Bam bam bam. Yok arkadaşlar, bunlardan olmuyor. Baksanıza bunlardan olmuyor ya. Büyük ihtimal bunlar bir şey işlenecek vesaire bir şey olacak da işte nasıl olacak o olayı bilmiyorum. Vallahi bilmiyorum ya. Bunlar ne işe yarıyor arkadaşlar? Yazın bunları. Vallahi çok önemli. Bir çözemedim bunlar ne işe yarıyor. Bunu koy. Aa dur, tohumu al. Sen ne yapıyorsun lan? Diğer inşaatçı çalışmıyor mu ya? Vallahi çalışmıyor galiba o inşaatçı. Aynen çalışmıyor. Ne istiyorsun? Ya üç silver coins diyor. Ne demek o ya? Build üç silver coins ne demek ya? Ya ne istiyorsun anlamadım ki ben.
Bana para ver, bana para ver.
Ne istiyorsun dayı? James ne istiyorsun James?
Vallahi anlamadım James ben seni ya. Buradayken gayet çalışıyordu ya o. Anlamadım onu, vallahi anlamadım. Bu evleri gelişmeye devam etsin. Burası gelişiyor, tamam. Bir tane daha builder yapalım ya. Böyle olmayacak. Bir tane daha builder yapalım. O builder'ı da farklı builder'ı. <laughs> Onu da farklı bir yere koyacağım. Buradan hemen aç. Aynen. Umarım çalışır. Bu da çalışmazsa eğer çok üzüleceğim. Neden çalışmıyor arkadaşlar? Yazın eğer bir fikriniz varsa. Onu da böyle koysam yıkılmaz değil mi hiçbir yer? Ya şimdi yıkılır mıkılır ya, dur. Onu da şöyle yapalım. Denize karşı şöyle kendine bir build yapsın. Aynen, tamam. Lan Allah. Yunus mu köpek balığı mı o ya? Köpek balığı galiba. Allah. Galiba köpek balığı. Bir tane daha builder bekliyorum. Yok mu işsiz olan ya? Hepinizin, hepinizin işi var mı? Aha, buraya başladı. İhtiyacı olan her şey var mı? Büyük ihtimal var. Çünkü ihtiyacı olan her şeyi arkadaşlar köylülerden alıyor. Bizim için o kadar büyük bir artı oldu ki o köy olayı ya. İnanılmaz rahatlattı bizi arkadaşlar. Öyle böyle değil. Şimdi hemen bir uyuyalım. Uyu. Hemen uyuyoruz.
An unwelcome guest.
Kimden geldi lan o ses? Hanginizden geldi o ses? Diğer o builder'a çalışmaya giden oldu mu? Buraya çalışmaya gelen var mı? Alo, alo. Çalışmaya gelen var mı? Yok galiba yalnız. Hani işsiz yok mu ya hiç? Bakayım mı bizim köyün nüfusu kaç şu anda? Ve herkesin bir işi var mı yani? Avcı çok mu yaptık? Avcı çok yaptık galiba. yirmiye yirmi. Ee, daha fazla çoğalıyor mu peki bu? Acaba evleri yükselttikçe çoğalır mı nüfus sayısı? Nüfus sayısı arkadaşlar sınır yirmi mi? Bilenleriniz yorumlara yazsın. Bilmiyorum çünkü bunu. Bu arada üç tane avcı fazla oldu arkadaşlar. Bir tanesini kıralım. Bunu kıralım. Aynen bunu kıralım. Hatta şöyle kıralım bunu. Bakın nasıl kıracağım biliyor musunuz? Aha. Vallahi iki tanesi çalışıyor. E bu niye çalışmıyor? Buradaki niye çalışmıyor? Aa çalışıyor. Evet çalışıyor. O çalışıyor. Evet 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 süper oldu. Aynen arkadaşlar o çalışıyormuş. on numara oldu. Tamamdır. O üç tane avcı fazla oldu. Çünkü gidip domuz kesiyorlar yani. Hiçbir anlamı yok. Gideceğim. Bir tanesini yıkacağım. O ortadakini yıkalım. Bakın bir tanesi orada, bir tanesi de arka tarafta kalmış olacak. Şunu yıkalım bence. Ya da köylülerin evi o tarafta. Yıkması. Şunu mu yıksak? Aynen aynen şunu yıkalım. Bu ikisi ortada kalsın. Şunu yıkalım. Ama o da güzel duruyor be deniz kenarı. Olsun, onu yıkacağız ama mecbur. Önemli olan hani görünüşü değil, işlevi. Gerçekten öyle ama. Şöyle yakacağız onu. Nerede? Çakmak taşı nerede çakmak taşı? Çakmak taşı nerede? Çakmak taşıyla yakmak istiyorum evi ya. Çakmak taşı yok muydu? Va Aha buradaymış lan. Her yerde arıyorum ben de. Gidelim. Zombicik sen öl bakalım. Vay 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 vay. Buraya bayağı lüks bir şey yapılıyor bu arada ya. Vallahi bayağı lüks bir şey yapılıyor buraya. Burası son seviye mi bilmiyorum. Bir bitsin bakalım.
E bu yine kalmış böyle. beş kaldırım taşı ne? Yok mu beş kaldırım taşı? Vardır be. on odun bir kömür. Yalnız senin ihtiyacın olan her şey vardır. Buraya gelmiyor o. Görmüyor mu acaba? Aynen. Ula manyak, ihtiyacın olan her şey var. Bir kere zaten deponun orası dolu. Ama gitmiyor. Neden gitmiyor? Bir itekleyeyim onu buraya doğru. Oğlum ihtiyacın olan her şey var lan, git al. Görmüyor musun? Var var ihtiyacın olan her şey. Var var, kaldırım taşı var. Heh. Bak gitti. Ulan uzak mı kaldı o zaman bu? Hani şuraya falan mı yapsak? Arkadaşlar onu birazcık yakınlaştırıyorum. Kırıyorum bunu. Kırdım. Hemen bunu da şöyle kırayım. Aynen. Şuraya yapacağım. Çünkü galiba chestlerin olduğu kısmı görmüyor. Buradan görür galiba. Build house dedim. Verdim ateşe. Verdim ateşe. Allah. Benim niye canım gitti lan? Yan ulan. Yan ulan. Yan ulan. Yan ulan. Ateşe verdik arkadaşlar. Yangın var. Köylüler yangın var. Aha son seviye olmuş ev. Yangın var. Köyde yangın çıktı. Başlık. Vallahi köyde yangın var. Yalnız ev son seviye oldu. İnanılmaz güzel oldu. Bu son seviye mi? Bir dakika bakayım. Aa, son seviye değil. Daha son seviyesi mi var bunun? Ulan daha son seviyesi. Bir gezelim bu arada evin içini. İki kat. Üç katlı arkadaşlar. Balkonu falan var böyle. İki tane balkonu var. Ulan ne güzel yapıyorlar yalnız. Ve son seviye değil. Şunu bir son seviye yapabilir miyim? Çok merak ettim. Gerçekten sırf meraktan son seviye yapacağım ya bunu. Onu büyük ihtimal bir dahaki bölüm görürüz. Of, bu bu arada iyi yok oldu. Şunu da kırıyorum arkadaşlar. Aynen. Aynen. Tamam, bu komple yandı büyük ihtimal. O yukarısı da yok olur mu? İnşallah yok olur. Ateş her yere. Dur ya da şöyle yapalım. Allah ölmem inşallah. Heh. Şöyle yapalım. Hepsini yok edelim de şimdi bize uğraş olmasın çünkü ya. Havada böyle kötü gözükür. Bayağı da yukarı yapmış yalnız bunu. Yalnız çok iyi geliştik arkadaşlar. Ben önceki oynadıklarımda falan bu kadar iyi gelişememiştim ya. Bayağı iyi geliştik. Ya bununla uğraşmayalım videoda arkadaşlar. Şimdi sıkılırsınız. Ben bunu video dışında hallederim. Bunlar kolay şeyler. Şöyle yapacağız. Heh, bu build. E, sen yine çalışmıyorsun ya.
Git çalış git. Git çalış. Git çalış ulan. Diğer builder'a ne oldu? Geldi mi burada birisi? Builder oldu mu? Aha aynen burada olmuş ve yerini yapıyor. Güzel. O yapsın yerini. Yapa kalsın. Burada hala yangın var. Şunları söndürelim. Kır. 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 Ulan video dışında yapacağım diyorum. Dayanamıyorum ya. Gözüme kötü geliyor çünkü. Sen ne yaptın? Sen ne durumdasın? Buğday al. Sana buğday vermek lazım galiba sürekli. Sen ne durumdasın? Senin buğdayların tabii şey topluyor sürekli. Sana ne lazım? Çapa mı lazım? Ekmiyorsun, biçmiyorsun. Neyse dursun böyle ya. Ya şu evlere başlayacak mısınız artık ya? Lütfen şu evlere başlayın. Bak bu yine çalışmıyor. Git çalış, git çalış. Mesafeyle alakalı değil galiba o ya. Niye çalışmadığını tam çözemedim. Şunu da yükseltelim. Hop. Build house. Şu an inşaatçı nerede? Neyi yapıyor? İnşaatçı neredesin inşaatçı? Eşyan mı kalmadı yoksa? Eşyan kalmadıysa eşya çözelim sana. Aynen. How are you? How are you? Hey, sen niye çalışmıyorsun? Çalış çalış. Ula sen niye çalışmıyorsun? Arkadaşlar niye çalışmadıklarını çözemedim. Sen bir öl. Sen bir öl. Şu mutluluk derecelerine bir bakacağım. Onunla alakası olabilir mi? Mutluluk derecelerine bir bakalım evden. Acaba kiraları çok mu yaptık? Onunla bir alakası var mı çalışmalarının? Onu anlayalım. Yo, hepsi de gayet mutlu yani. Bilmiyorum arkadaşlar, çözemedim ya. Aa, bir kişi ölmüş. Doğar birazdan. Kim öldü lan? Doğsun. Kim öldü? Doğsun hemen. Aha, kadın ölmüş, doğdu. <laughs> Buranın şeyi nerede acaba? Oturanı nerede? Kıyafetini merak ediyorum. Çünkü evler geliştikçe kıyafetler de gelişiyor. Kaplan öl. Allah, vuramadım ona. Ya bu inşaatçı niye çalışmıyor olabilir arkadaşlar? Bunu da yorumlarda yazarsanız sevinirim. Sonra bu evleri niye yapmıyorlar? Sınıra mı ulaştık acaba? Bir fikrim yok, anlamadım vallahi bunlara. Lan çalış çalış. Çalış git çalış ya.
I got to build it again?
Yok çalışmıyor vallahi çalışmıyor. İnat etti çalışmayacağım diye. Şimdik. Şeyin Allah'ım ya Rabbim ya, şu ayılar bize çok sıkıntı çıkarıyor arkadaşlar. Ayılar, kaplanlar öldürüp duruyorlar. Builder'ımı öldürmüş bak, builder öldürmüş. Neyse çalışmıyordu zaten. Buradaki builder yapmış mı yerine? Aa yapmış. Aynen bu builder yapmış bak yerine. Vallahi yapmış. Hemen geliştirtelim. Yolu da açık. on numara. O peki ne yapıyor şu an? Çalışıyor mu? Builder. Neredesin? Çalışıyor musun? Şu elimizdekini bir level basalım diyecektim. on dokuz level'da basabileceğiz. Diğer nerede ya inşaatçı? Tamam bu inşaatçı olacak galiba. Gidiyor. Ama diğer inşaatçı nerede? Evleri falan yapıyor olabilir mi? Aa bunu mu yapıyor? Galiba bunu yapıyor. Aynen. Arkasında çünkü başlanmış ama bitirilmemiş.
Sen ev sahibi olmaya gidiyorsun sanırım. Ya bak ya, kedi öldürdü kadını ya. Cık. Allah Allah. Şu kediler bile öldürüyor bunları. Kediler çok fena ya. Kediler inanılmaz dalıyor. Bu bölüm arkadaşlar böyle bir genel kontrol yapmış olduk köyü halkına dair. Hem köyü gezmiş oldunuz, hem de böyle etrafı güzelce incelemiş olduk. Neler yapalım ileriki bölümlerde, bunları da mutlaka yorumlarda yazın. Çünkü bayağı şeyi yaptık, artık geliştirmeye odaklandık birazcık. Geliştirmemiz lazım etrafı. Ya buraya son seviye ne yapacaklar çok merak ediyorum ya. Vallahi aşırı merak ediyorum. Arkadaşlar o zaman bu bölümün de burada sonuna gelelim. Bir sonraki bölümde neler yapalım onları yorumlarda yazın. Sizleri çok çok seviyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.